Selam arkadaşlar. Karşıda yine görüyorsunuz gemi gibi bir kayamız var ya. Gerçekten gemi gibi. Mükemmel ötesi bir kaya. Makineyi aldım ama en çok şüphelendiğim yer şurası. Burasını görür görmez zaten makineyi açtım. Şuradan karşıdan şüpheleniyorum. Niye diyeceksiniz? Bilmiyorum, videoda akşam da olmaya çalışıyor. Videoda fazla belli oluyor mu ama tam orada sanki bir küçük bir giriş var gibi de. O yüzden oradan şüpheleniyorum. Define olma ihtimali yüksek olan bir yer gibi görünüyor. Hatta kayada şöyle işaretler var. Aşağı doğru yönlendiren. Oraları kontrol etmek lazım. Ne diyelim? Macera başlasın diyorum. Makineyi açtım mı? Açmışım. Şöyle bir kontrol edeyim. Şak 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 ses var. Her şey var. Sadece kalıyor bu taşın içinde bir kasacık bulayım. Onu da buldum mu? Olay tamam. Şurası güzel ama. Oo, sese bak, boşluk gibi. Ama makinede ses yok. Şimdi makinede tı tı deseydi tamam da orayı kazardık. Ama en iç alıcı yer burası gibi görünüyor. Dediğim gibi bak. Ya artık gözlerim şey gibi olmuş. Uydu alıcısı gibi olmuş. Şak diye buldum. Daha uzaktan dedim olsa olsa burada olur bir tane kasa gibi bir şey. İşte zaten sinyal de geliyor. Bakalım başka sinyaller var mı? Bir kontrol edeyim. Taş bir acayip ya böyle. Şuradan bakınca hemen bir hayvan figürünü andırıyor zaten.
Şuna bak mesela. Şunda bir işaret var. Ama sinyal yok. İşaretleri görüyor muyuz? Taşa bak. Şurada var bir çizgi. Burada bir kıvrım var. Şurada yine burası tamamen bir diş gibi. Ah, çıkacak mı bu? Ama oynuyor. Hiçbir oynayan taş da işaret olmaması lazım. Çünkü bugün ben oynatırım. Benden önce belki de başkası oynatmış olur. Ve işaret ne olur bozulur. Oynayan bir taş. Oynayan taşta işaret olur mu? Olmaz. Mesela şöyle. Ne oldu? Şimdi bu taş işaret olsaydı gitti. Derenin altında artık. Pert. Bay bay işaret. Yani ne demek? İşaret değil. İşaret dediğin şöyle büyük kayalarda olur. Taşlarda olur. Gençler, anlayan anlamıştır. Şimdi gelelim sinyalimize. Neredeydi sinyal? Tam bu taşların altında gibi görünüyor. Eldivenleri takayım, malzemeyi kuşanayım. Geliyorum burayı açmaya. Eldivenleri tak tak diye diye alıştım ha. Şaka maka. Teşekkür ederim. Beni düşünüyorsunuz. Yorumlarda. Güzel destekler aldım mı? Ben de seviniyorum. Şimdi şöyle ışıkta tutalım. Al dostum. Al dostum. Bugün kameraman var. Dedim büyük kaya varsa yardım edersin. Buradan görebiliyor musun? Buradan geçeceğim. Daha iyi oldu şöyle. Şöyle. Oh.
Bakalım bir makineyle. Belki de taşların içindeydi anasını satayım. Yok ya, sinyal burada. Kimse gelmedi değil mi? Bak. Bazen aradığın şey parçalanmış olabilir zamanla, yıllar geçtiği için. Ve bazen toprağa karışmış olabilir. O yüzden her zaman toprağı da kontrol etmek lazım. Bu ne mesela? Ulan taşmış be. Ne heyecanlandım. Ama farklı bir taş. Diğerleri gibi değil. Tam şurada. Hala sinyal burada. Bu demek ki ne oluyor? Burada sinyalim yoktu. Bunu bu toprağa atabilirim artık. Bana şey yapmasın. Kahretmesin. Kahretmesin. Hala şurada. Tamam. Hala. Bak burada bir demir var. Renkliyse burada. Burada bir parçası kopmuş olabilir. Aradığım hazinenin. Oo dostum, ben ona vuramışım. Göreyim misin? Bak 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 bak, tam karşıda. Ben burada diye burasını kazmaya çalışıyorum bak. Aa, gitti, kürekle vurdum ha. Yazık oldu be.
Çekilsin dostum. Şu güzelliğe bak, güzelliğe. İşte bu. Kutu oğlum, kutu. Neredeyse açıldı. Bak, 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 şu güzelliklere bak John. Şu güzelliklere bak John. Yes be. Böyle bir şeydi işte. Kutunun güzelliğine bak. Oho. Bunlar ne? Bunlar ne? Nasıl para bunlar? Sanki bir Caesarius Antiquus görünüyor üzerinde ama. Dur bakayım, bunlar da fazla belli olmuyor. Belli olanı var mı? Ne var şunun üzerinde ya? Bir tane Caesarius var. Hah, işte. Caesarius Antiquus'un kafası. Gençler. Kaç tane var? Huh! Dur, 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 makineyi. Anasını bellemeyelim, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. İster misin yine 31 çıksın? Kaç dedim? 16. Kaçtı lan? Ya böyle şey mi olur ya? Heyecandan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 31 değilmiş Allah'tan. <laughs> Geçen bir tane saymıştım, 31 tane çıktı. <laughs>
Uğursuz mu?
Ha, kutsuz bir rakam ya 31. Ondan sonra define bulamadım kolay kolay. <laughs> Bayağı zorladı beni bulana kadar. Vay arkadaş, 28 parça. Şu güzelliklere bak. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Yes! Yes Can! İşte bu. Dur bakalım şimdi. Ah ulan ne kötü vurdum ama ha. Bir şey değil, doğrulturuz ya bir şekilde ha. Az çok oldu. Kapağı kapanmay çünkü. Oğlum bu kapak bundan çıkmadı mı? Niye kapanmay? Kapansana dostum. Hadi lan. Eşşallah. Ulan sanki buradan çıkmadı. Biraz önce açmadık biz bunu da. Kapansana. Dursun burada şimdi. Aman aman aman, şunları bir alayım. Gene bir sinyalim varsa demek ki daha büyüğü altta. Hadi bakalım. Hadi dostum. Bir sinyal. Hadi dostum. Hadi. No no no. Maalesef yok. Şurada demirden bir şey var sanki. Kötü sinyal. Duyuyor musun?
Hı hı.
Çok zayıf. Ama demir. Dur bakalım. Küçücük bir şey olsa gerek. Çünkü hafif, çok hafif bir sinyal. Pointer bile o kadar küçük. Bir tel parçası herhalde ya. Şu. Ben göremem, sen görüyor musun?
Hayır.
Şu tel parçası, şu parmağımın ucundaki.
Vay be.
Görüyor musun?
Hı hı.
Yok, yok be oğlum, o değil. Şu. Küçük bir sikkecik mi acaba? Çok küçük.
Yok, bir teneke parçası ya. Belki de bu şundan kopmuş olabilir.
Zamanla.
Zamanla. Ya da saklarken bir parçasından düşmüş olabilir. Neyse arkadaşlar. Olay güzel bir parça ya. Güzel bir parça. Şimdi buracıkları hemen arayacağım. Hava karanlık çökmek üzere. Bir arayayım. Bakalım neler var. Bak dostum ya. İçindekilere bak. Nefis. Ama şu işlemeler var ya. Acayip güzel görünüyorlar bana. Bir de alttan sarı renk çıkayım mı? Oo, şu güzelliğe bak, güzelliğe.
Şu üstü alacağım.
Al üstü. Oo, güzelliğe bak. Kutu çok güzel ya. Antika kutular da öyle. Hey maşallah. Bunları yıkarsak zarar verir, sen bilirsin. Şu pis sikkeler çok tehlikeli. Hey yavrum ya. Bir atlı var sanki ama atını anlayamayayım. Atlı mı, kafa mı? Ama kafa da var. Bir taraflarında kafa var. Diğer tarafında atlı var. Aynı dönem gibi görünüyorlar. Hepsi neredeyse aynı boyut. Şunda bak mesela atlı belli oluyor. Şunda bak nasıl atlı belli oluyor, görüyor musun? Nasıl atlı belli oluyor. Bunda ise bir kafa gibi görünüyor. Güzel, güzel, çok güzel parçacıklar. Şöyle toplayalım. Kapağı da kapadık mı? Ulan kapayamadım ama bir türlü kapağı. Sanki bundan çıkmadı ya. Şurasını vurdum ya. O bozdu onun şeyini. Şurasını vurdum kürekle. Ama vurunca altındaki sarı renk çıktı. Sarı renk güzeldir. Severiz. Her bir defineci sarı renge bayılır. <laughs> Definecinin favori rengi. Ha, kapağı da kapadım. Olay tamamdır ya. Şu güzelliğe bak, güzelliğe. Hey maşallah. Neyse gençler. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın diyorum.